Evet, Rust videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size elektrik sistemi nasıl çekilir, nasıl taret kurulur, elektrik kurarken neye dikkat etmeliyiz, onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane rüzgar türbünü lazım bize öncelikle. Bu genelde haydut kampından alınabiliyor 500 scrap'e veya yol loot'undan falan bulabiliyorsunuz. Şimdi ben şöyle çekiyorum genelde. Şimdi ne kadar yukarıda olursa bu rüzgar türbünü bu kadar çok elektrik üretiyor. Mesela ben bayağı çıkabildiğim kadar çıktım. Mesela şu an en az bir 130, bak 150 veriyor. Yani şu an full veriyor. Bunu şeyle çoğaltıyorum. Elektrik branch kablo uzanmadığı için buradan altına koyuyorum. Şu alta bağlı. Şuraya bağlı. Şu üstten bak şu bura olmayacak arkadaşlar. Burası olacak bak. Burası bataryanın şurasına bağlı arkadaşlar bak. İn tarafına bağlı. Şu an 140 elektrik geliyor yine. Girişe yani. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Buraya kadar kurduk ve ben hani en yukarı kurmanızı öneririm. Hani genelde şöyle bir çatı yaptıysanız hemen şöyle seri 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 yaparak çıkabilirsiniz hızlı. Yani yukarı yukarı. Öyle söyleyeyim. Şimdi bataryayı koyduk. Batarya doluyor görmüş olduğunuz gibi. Ama herhangi bir çıkışı yok. Taret burada. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şöyle yapıyorum. Size şöyle söyleyeyim. Bir tane switch lazım bize. Açma kapama için yani daha rahat olur. Dakika başı tabii kesemezsiniz taretlerin şeyini. Şimdi arkadaşlar sonra bir de splitter lazım bize. Çoğaltıcı gibi. Yani bir nevi çoğaltıcı arkadaşlar. Dağıtıcı gibi. Şimdi çıkışı switch'in girişine bağlıyoruz. Girişte şu anda. Switch'in çıkışında splitter'a bağlıyoruz. Şu yukarı şu an göremiyorum tabii ben. Girişe bağlıyoruz splitter'a. Şu an kapalı. Açtığım zaman bak elektrik gitmiyor şu anda arkadaşlar. Açtığım zaman elektrik gidecek. 99 görmüş olduğunuz gibi. Ben genelde şöyle yapıyorum. Yani bunu direkt bağlıyorum. Hani şöyle direkt bağlıyorum. Şöyle direkt ben bağlıyorum. Çalışıyor görmüş olduğunuz. Tabii silah koymadım şu anda. Ama ben şunu öneririm size. Mesela daha çok taretiniz var veya daha, daha çok taret bağlayacaksınız. Bir tane daha splitter koyarsınız arkadaşlar. Şu splitter'ı buraya koyarsınız. Görmüş olduğunuz gibi çoğaltıyorsunuz. Mesela diyelim bunlara ikisine taret bağladık. Yani ikisine taret bağladığınız zaman mesela taretin birini bağladım. Görmüş olduğunuz gibi elektrik azalacak birazdan. Bak. Şuraya giden elektrik sayısı azalıyor. 49. Mesela diğerine taret bağladığınız zaman bu elektrik 32'ye düşecek. 32'ye düştüğü zaman burada 2 tane taret, 3 tane taret oluyor. Bak şurada 2 tane oluyor. Burada 3 tane oluyor. Toplam 5 tane taret kurmuş oluyorsunuz.
Yani sistem bu. Ben genelde böyle yapıyorum. Ama sizde mesela 3 tane taret varsa veya ben az kuracağım diyorsanız direkt bu şekilde kurabilirsiniz. Ya ben genelde taret kurmayı seven bir insanım. Hani mesela direkt bunu şöyle yukarı alıyorum mesela birini. Şurada 2 tane boş yer kalıyor zaten. Burada da 3 tane yer kalıyor. Toplam 5 tane taret demek. Bir rüzgar gülünden ve bir bataryadan. 5 taret. Ben böyle bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Yani başka bir sistem kullanmıyorum. Bir elektrik branch lazım. Switch, splitter lazım. Bunları kullanıyorum. Bir de batarya. Büyük batarya daha iyi oluyor genelde. Bu kadar arkadaşlar anlatacağım. Yani çok kolay bir sistem. Hani siz öyle kullanmayabilirsiniz. Direkt düz bağlantı yapabilirsiniz. Her türlü çalışacaktır zaten. Zaten şu anda silah koyamayayım çalıştırdığım için. Kapattığım zaman mesela ne koyuyorum? AK koyuyorum. AK büyük mermi koyduğunuz zaman direkt çalışır, sıkar zaten. İstiyorsanız bak, flash'tı benim AK şu anda. Bazıları flash koyuyor. Tabii bu isteğe göre değişebilir. Benim elektrik sistemim bu kadar arkadaşlar anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.